Evet, yine yeni bir videoda sizlerle birlikteyiz. Bugün sizlere anlatmak istediğim kaş kaldırma, microblading ve dudak renklendirme uygulamaları. Bunlar ne kadar etkileri sürer, ne zaman yaptırılmalı ve yaptırdıktan sonra nelere dikkat etmeli gibi. Yanımda kaş tasarım uzmanı Sema Hanım var. Şimdi Sema Hanım'la birlikte gördüğünüz resimlerde bir takım değerlendirmeler yapacağız. Öncelikle ben şunu söylemek istiyorum. Eğer dudak renklendirme işlemi yaptırmayı düşünüyor isek, öncelikle dudak dolgusu yaptırma niyetimizde varsa öncelik tercihimiz dudak dolgusundan yana olmalı. Çünkü önce dudak dolgusunu yaptırıp 15 gün sonra dudak renklendirme işlemi yapılmalı. Bunu ben görüyorum bazı hastalarımızda. Önce renklendirmeyi yaptırıp sonrasında dolgu için geliyorlar ve dolgu işleminden sonra renklendirmelerde piksel açılması gibi, televizyondaki piksellerin açılması gibi düşünün. Renkler daha soluk oluyor. Gördüğünüz gibi bakın burada öncelikle bir renklendirme işlemi yapılmış ve akabinde dolgu yapılmış. Şuraya görüyorsunuz bakın burada renk açılması gördüğünüz gibi buralarda üstte de mevcut. Evet Sema Hanım, sizce de bu uygulama nasıl yapılmalı?
Hocam çok güzel bir konuya değindiniz. Dudak dolgusundan önce hani dudak dolgusu yaptırmadan önce hani yaptırıp 2 hafta ya da işte bir ayda sürebiliyor. Kişinin cilt yapısına da bağlı iyileşme süresi. Kabuklanmadan sonra hemen dolgu yaptırabilirler. Genellikle size geliyorlar dolgu yaptırmak için ama dudak renksiz ve dudak çerçevesi istiyorlar. Dudakta simetri bozuklukları oluyor. Biz bunları ne yapıyoruz? Renklendiriyoruz. Dudağının şeklini veriyoruz. Renk veriyoruz. Bu sefer ne oluyor? Dudağın şekli oluyor. Şekli belirleniyor ve rengi oluyor.
Evet. Evet.
Genellikle dudaklarda çok soluk renkler oluyor.
Ben geçen bir senin çalışmanı görmüştüm. Öncelikle şu dudak kontürlerini belirlemiştin. Şu çevresini. Sonrasında renklendirme işlemi yapmıştınız.
İçini dolduruyoruz. Evet, ilk zamanlarda diyorlar ki rengi çok açık oldu. Hani bir ruj süreriz. İşte özellikle kırmızı tonlarından çok rahatsız oluyorlar ama tabii bu kabuklanma geçtikten sonra çok doğallaşıyor. Tamamen doğal oluyor. Renksiz dudaklar için çok iyi.
Peki dudak renklendirme işlemi tek seansta mı yapılıyor?
Tek seansta yapılıyor. Evet.
Bir kere de yapıyorsunuz.
Bir kere de yapıyoruz.
Ve hasta bunu ne kadar kullanabiliyor?
Bunu 1,5-2 yıl kullanabilir.
2 yıl kadar.
Evet.
Gerçekten çok uzun bir süre. Dudak dolgularının da bizim etkileri yaklaşık 1-1,5 yıl sürüyor. Bu da demektir ki aynı zamanlarda birlikte bir kombine yapılırsa dudaklarımızı hem daha volümlü hem daha renkli 1,5 yıla kadar çok güzel bir şekilde kullanabileceğiz. Bu arada kaş tasarımından ve kaş kaldırmadan bahsetmek istiyorum. Şimdi genelde belli bir yaştan sonra vücudumuzda kayıplarımızdan Mütevellit ne yapıyor? Kaşlarımız aşağı doğru düşmeye başlıyor. Bu da bizim mutsuz bir ifademizi ya da şöyle diyelim üzgün, somurtkan bir ifade ortaya çıkartıyor. Tabii ki bu aynaya baktığında hiç kimsenin karşısında görmek istediği bir yüz değil. Öncelikle bize geldiklerinde biz ne yapıyoruz? Önce kişimizin yüzünü bir değerlendiriyoruz. Kaşlarımızın yapısını, hatta burada Sema Hanım da hak verecektir ki kaş tasarımı ayrı bir sanattır. Çünkü kaş tasarımı kalıplaşmış bir uygulama değildir. Kişiye özel kaş tasarımı yapılır. Burada öncelikle eğer kaş tasarımı yapılacaksa, değil mi? Kaşlarımızı botoksla kaldırmak için bir müdahale ediyoruz. Botoksun etkisi 15 günde tam oturur demiştik. Ve 15 günden sonra kaşlarımız yukarıya kalkık halde iken sonrasında tasarım, evet orada Sema Hanım giriyor devreye. Kaşlarını yeni bir tasarımla. Buyurun dinliyoruz sizi.
Hocam ben daha dün danışanıma geldiğinde yaptım kaş ama biri düşüktü, biri çok yukarıdaydı. Ben dengelemesini botoksla aslında kaldırabileceğini söyledim. Çok simetri bozukluğu vardı. Onu düzeltmeye çalıştık ama elimizden geldiği kadar. Hani onun da bir yeri var.
Evet.
Yani burada sizin el atmanız gerekiyor.
Bir yere kadar olabiliyor. Aynen. Şimdi evet burada kaş tasarımı dedik. İşte botoksla kaldırma dedik. İfade uzmanı dedik. Gerçekten bu çok önemli. Niye? Kişiyi değerlendirdikten sonra kişinin yüzüne göre mutlu bir ifade, dingin bir görüntü katmak için işte birlikte çalışma işte bu şekilde ortaya çıkıyor. Ve burada öncesinde yapılması gerekenler bahsetmiştik. İşte botoksla kaldırdık. Şöyle dingin bir ifadeyi yakaladık ve akabinde yeni bir tasarım, kaş tasarımı hastamıza uygulandığında hastamızın görüntüsü hem daha genç, daha dingin ve daha mutlu olacaktır. Ve bu kişinin enerjisini yükseltecek, psikolojisini çok çok düzeltip hayata daha mutlu, daha pozitif bakmasını sağlayacaktır. Evet, bugün sizlere kaş tasarımı, kalıcı makyaj dedik, işte dudak renklendirme dedik, botoksla kaş kaldırma dedik. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Sema Hanım, size verdiğiniz bilgilerden dolayı çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim hocam.
Katıldığınızdan dolayı. Evet, bugünkü konumuz bu kadar. Yeni estetik alanındaki yeni gelişmelerden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve aşağıdaki linkten beni takip etmeyi unutmayın.